Bu bir aşk açılımı olacak. İkinizin aşkına bakacağız. Kalbindeki, aklındaki o kişiyi düşünebilirsin. Bu aşk nereye gidiyor? Küs olanlar barışıyor mu? Her bir soruya cevap bulduğumuz bir açılım olacak. Ben Esra Büyükpakyüzlü. Hoş geldiniz kıymetli canlarım. Şimdi şu anda aşka dair kartlarımızı seçelim bakalım. Kartlarımız bize neler söylüyor olacak. Şimdi gerçekten iletişim problemlerinizin olduğu ve şu anda birbirinize küskün olduğunuz da görünüyor. Siz inatlaşıyorsunuz, o inatlaşıyor, araya üçüncü kişiler, durumlar da giriyor ve çok can sıkıcı bir e, hal içerisinde ilişkiniz görünmekte. O özellikle bu süreçte biraz e, yalnız kalmak istiyor olarak da göründü. Biraz yalnız kalmalıyım, e, herhangi bir iletişimde olmak istemiyorum. Duygularım ve mantığım arasında sıkışıp kalmış olduğum için şu an seninle vakit geçirmek istemiyorum. Tamamen e, yalnız olmak istiyorum diyor. E, sizin tarafınıza baktığımda aslında sizin arzularınız ve istekleriniz daha somut, yani evlilikle alakalı eylemle, e, eyleme geçsin istiyor olabilirsiniz. Artık e, bir şekilde e, ciddi adımlar atsın. Hani bu ilişki nereye gidiyor, nereye varıyor, ben bilmek istiyorum, görmek istiyorum diyor olabilirsiniz. Ve burada gerçekten sizin de e, bu ilişkide çok yıprandığınız ve çok hani canınızın sıkıldığı da görünmekte. Aslında birbirinizi seviyor olmanıza rağmen birbirinize bir takım e, zararlar da veriyorsunuz. Bazen belki e, kırıcı sözler, ağır sözler de söylüyor olabilirsiniz. Bunu en azından bir daha barışıyor olduğunuzda yapmayın diyor kartlarımız. Özellikle iletişimle alakalı ise e, önümüzdeki iki, iki buçuk haftalık süre içerisinde bir iletişim olacak. Ancak bu iletişimde de biraz böyle hani e, laf dokundurmalar olabilir. O size laf dokundurabilir ya da siz ona. En azından siz yapmayın, olur mu? Buna dikkat etmenizi istiyorum özellikle sizden. E, ve iletişimi de siz sağlamayın şu anda. Çünkü şu an onun yalnız kalması, belki düşünmesi gerekmekte. Aranızda e, şöyle bir durum var ya, üçüncü kişi, hani üçüncü kişiler e, engeli olabilir. E, belki o evli, siz evli e, gibi ya da hayatında başka biri olması gibi bir durum söz konusu olabilir. Hani biz gerçekten burada şeytan kartını gördüğümüzde E, bağımlılıklarımızdan da e, kurtulmamız gerekiyor olduğunu bize söyler ya da hani e, bazen e, cinsel zevkler uğruna e, bu ilişkiyi e, sürdürmemelisin diye de uyarı verebilir. Şimdi şeytan kartını e, burada ters dönüp geldiyse açılımımızda mutlaka bize bir uyarısı vardır, ciddi bir uyarısı. Bu bazen de bağımlılıklarımız bizim bu adama ya da bu kadına olan bağımlılığımızı da gösteriyor olabilir. Bunlardan biraz arınmamız gerekebilir. Ona belki köle olmuş olabilirsiniz ve artık kır bu zincirlerini diye bize uyarı da veriyor olabilir. İlla her zaman üçüncü kişi olacak diye bir kaide yok ama dış etkenlerin de bu ilişkiye zorbalıklarının olabileceğini yine de hatırlatmak isterim. Şimdi özellikle yakın zamanda bir fırsat doğuyor, bir iletişime geçiyor olarak görünüyor. Bu fırsatı o değerlendirecek olarak görünüyor ama çok da temkinlisiniz. Yani siz de hani gelse de dönse de adım atsa da barışsanız da bir şekilde geçmişte yaşadıklarınızı hiçbir şekilde unutamıyorsunuz. Ha, bunlardan ders çıkarmışsınız belki ama unutamıyorsunuz ve artık siz de ona belki bir set, bir duvar örecek olarak görünüyorsunuz ve onun e, şu an ne e, hissediyor olduğuna da bakalım. Yani şu anda e, acayip derecede kıskanç, mutsuz ve bir merak içerisinde olduğunu da e, ifade etmekte kartlarımız. E, bu ise ne sorabiliriz? Şu kıskançlığa bir bakalım neyle alakalıymış. Peki, evet, birbirini de destekleyen e, kartlarımız geldi. Bu kıskançlıkla alakalı da diyor ki hani e, ben e, seni e, senin başkasıyla olabilme ihtimalini kıskanıyorum e, ve ya başkasıyla olursa e, ya şu an hani e, benim bilmediğim işlerle ilgileniyorsa, gördüğünüz gibi başkasına aşık olmanız, başkasına gitmenizle alakalı anın enerjilerinde kıskançlık enerjisi çıktı. Bu çok güzel bir durum. Belli ki size aşık aslında, size duygusu var ve bundan ötürü de korkuları da nüksetmiş durumda olarak görünüyor. Sizin korkacak olduğunuz, sizin tedirgin olacağınız herhangi bir durum ben kesinlikle görmedim. Burada güvende olan sizsiniz, tedirgin olması gereken ise sadece o olarak görünüyor. E, ve şey sorabiliriz şu anda aslında, pişman mı ya da pişman olacak mı? Pişmanlık enerjisiyle gelecek mi? Bakın buradaki kule kartı büyük bir yıkım yaşayacak olduğunu gösteriyor. Evet, bu ciddi bir pişmanlık enerjisini verdi. Bir kaosun içerisinde e, olacağını görünüyor. Peki bu pişmanlıkla ilgili eylemi e, ne olacak? Yani pişman olmasına rağmen diyeceğinden de vazgeçmiyor. Yine sizi ya engelliyor, blokaj koyuyor. Yani Yine kalbinizi kırıyor olduğu görünüyor. Hem suçlu hem güçlü derler ya, biraz da öyle bir enerjisi de ne yazık ki geldi kendisinin. Ama bu sana olan aşkımı, sana olan sevgimi de değiştirmez. Ben seni seviyorum, benim sana karşı duygum var ve ben var olan bu duygularımı sana göstermiyorum diye de bir uyarı aldık bütününe baktığımızda. Yani şey gibi, E, duygularını e, tam yaşamıyor, yaşatmıyor, hissettirmiyor gibi bir enerjide de göründü. Şimdi şuradan pembe deste alalım. Onun sizin duygunuz neymiş? Gerçekte en derin bilinç altında gerçekte duygular neymiş? Aranızda olan neymiş? Bak görüyor musunuz? Sen benim gerçekten çok sevdiğim, çok değer verdiğimsin. Seninle uyumlu bir e, aşk yaşıyoruz. Seninle hani gerçekten birbirimize aitiz, birbirimizi tamamlıyoruz dedi. Siz de aslında bu ilişkide keyifli olduğunuz, mutlu olduğunuz, her şeye rağmen bu ilişkide e, mutluluk duyduğunuz, her anlamda duygusal, cinsel fark etmiyor. Gerçekten huzur için, içerisindesiniz, konfordasınız ilişki içerisinde. Ama tabii ilişki içerisinde bir taraftan aranızda da Kılıç Prensi kartı geldi. Anlaşmazlıklar, çekişmeler, işte belki birbiriniz hakkında birilerine dedikodu yapmalar olabilir. Ve birbirinize küçük küçük zararlar verme, birbirinizin canını yakma gibi durumlardan da bahsetmekte. Aranızda şu Kılıç Prensi, bakın burada da aranızda geldi, görüyor musunuz? Aranızda bu Kılıç Prensi olduğu sürece hani sizin ilişkinizi toparlamanız, sizin ilişkinize bir yere varmanız çok mümkün bir enerjide görünmüyor. O halde bir de Katina ile destekleyelim. Peki ne olacak bu ilişkinin devamlılığı? Yani bu ilişki nereye varıyor? Neler oluyor? İlişkinin süreci nedir? Nasıl gelişecek? Katina'ya da bir soralım istedim. Yani evet, yine sorunlar olabilir ilişkinizde, sıkıntılar olabilir, anlaşmazlıklar çok fazla. Ee, sorunlarınızı e, bir kere e, hani görmezden gelmemeli. Bu sorunları oturup ciddi anlamda konuşmalısınız. Hala yolunuz, yolculuğunuz, birlikteliğiniz beraber gibi görünüyor olsa da, bir şifalanma hatta ilişkinizde olsa da, büyük bir çekim olsa da sorunlarınız olduğu gerçeğini değiştirmiyor bu. Birbirinizi kaybetmekle alakalı da ciddi anlamda korkular var. Kaygı çok fazla göründü. Özellikle kişilerin birbirini kaybetmesiyle alakalı. Madem bu kadar çok birbirinizi seviyorsunuz, e, o halde biraz daha toleranslı olmalı. Biraz daha hani o kavgalara, tartışmalara falan dikkat etmeliyiz. Sözlerimizi seçerek kullanmalıyız. Ona uymamalıyız. Bize zarar veren, bizi üzen, sinirlendiren tavır davranışları veya söylemleri varsa Direkt mesafe koymalıyız. Ona uyup onun gibi davranmamızın hiçbir mantığı, hiçbir manası yok. İyice canımızın sıkılmasına, iyice mutsuz olmamıza neden olacak bu bizim de e, onun gibi davranma şeklimiz gerçekten ilişkiye ciddi anlamda zararlar verecek görünüyor. Onun sevgisine güvendim, inandım. Seviyor olduğunu gördüm kartlarımızda. Ama seviyor olmasına rağmen o da çenesini tutamıyor ne yazık ki. Biraz kalp kırıyor. Fakat şunu gördüm ki, şunu biliyorum ki iki haftalık bir süre içerisinde sizin bir iletişiminizin olacağı, bir araya gelecek olduğunuz ve bu bir araya gelişle birlikte biraz birbirinize laflar dokunduracağınız ama sonrasında ise yine sarmaş dolaş olacağınız, birbirinize dayanamayacağınız bir süreç görünüyor. Ya zaten bir aradayken böyle aslında önce çok iyisiniz siz, her şey çok yolunda. Sonra öyle bir şey oluyor ki bir anda deliriyor gibi oluyorsunuz. Bir şey oluyor yani. Bir kıskançlık neticesi de olabilir bu elbette. Tahammülsüzlükler çok fazla var. Çok sarsılmış bir ilişki açılımıydı bu aslında. Sonra bir anda kopuyorsunuz ama büyük bir özlemle birlikte yeniden zaten bir araya da gelecek olduğunuz görünüyor. Ve şimdilik benim gördüklerim bunlar. Videoyu beğenirseniz, takip ederseniz YouTube, Instagram ve TikTok'ta adım Esra Büyükpakyüzlü. Bana katkı sağlarsanız çok mutlu olurum. Ama uyumlandıysanız zaten açılım sizi de ilgilendiriyordur. Takip etmek zorunlu değildir ama takip ederseniz çok mutlu olurum. Aşkla.